Sıkıldım, geri geldim. Şarkı bitti.
Ya oğlum sen ne diyorsun? Kendi kendine konuşuyor musun?
Evet abi. Ben malım, ben bir orospu çocuğuyum. Kendi kendime konuşuyorum.
Ya orospu çocuğu. Ya dümbük, kauçuk. Kimse sana küfür söyledi mi? Ahlaksız. Nasıl bir terbiyesiz bir insan mısın sen?
Ben <laughs> ne diyorsun amına koyayım dayı ya?
Lan oğlum sen ne kadar bir terbiyesizlik bir insan mısın?
Ben sana demedim ki. O, hayır bak ben sana demedim. Ben dedim ki ben malım diyorum. Yani kendi kendime konuşuyorum.
He, ya oğlum,
Ya burada şimdi ben değil sen mal oluyorsun amına.
ya oğlum sen sesini kapatsana. O zaman böyle bir arkadaş markaçlar da böyle soracaksınız. Böyle ayıptır ha, böyle sesler mesler adamlara gidiyor. Ne hoştur.
<laughs> Abi ne diyor bu ya?
No.
Vallahi ben senin için soruyorum hani ha. Sen pijama pijama gelmişsin, sanki top sahası da gelmişsin.
<clears throat> Tamam tamam. Sen kaç yaşındasın sen?
Ben kırk beş yaşındayım.
Ciddi misin?
He. Ne var yani?
Aa, Kürt müsün?
Ya Kürdüm tabii Kürdüm ama Kürtçe çok bilemiyorum.
Niye?
Ya bilemiyorum işte ya. Ne ne ya? Nasıl ne yani?
Abi benim babam senden küçük amına koyayım. Adam çalışıyor, oyun falan oynamıyor. Yani sen niye oyuna giriyorsun ki?
Lan oğlum sen ne biçim bir insansın? Ben biraz sonrası biraz önce sana demedim aman akım aman akım. O ne biçim bir kelime? Oğlum sen genç misin? Daha böyle kelimeler sana yakışmaz ha. Ben sana sorayım.
Abi pardon ya. Seni sevdim.
Ya ben size herkese seviyorum.
Adam imanlı aynen.
Biz bak.
Yüce Rabbim seni korusun abi.
Ya teşekkürler ama sen genç misin? Bak ben sana bunu sorayım. Öyle kelimeler melimeler ağzından kaçamazsın ha.
Ta
Ayıptır böyle.
tamam abi, gençliğime ver, yanlış yaptım, özür dilerim.
Ya özür dileme gerek yok kardeş. Ben senin için sorayım ama ben burada bugün buradayım, yarın buradayım.
Yok abi, sen olmazsan bana kim anlatacak ya? Sen nereye gidiyorsun?
Yani tabii ben sana sana sorayım onu.
Sen hiç kullanıyor musun? Sen hiç kullanmıyor musun? Tamam abi, sen hiç küfür etmiyor musun?
Ben.
Aynen.
Ya oğlum kefer mefer bizde olur mu ya bizim bu yaşlarda? Küfür bizde olur mu? Kime küfür edeceğim biz? Nasıl bir küfür küfür edeceksin?
Ne?